Marcao tabii aldığımızdan beri gelişen, bundan sonra da gelişmeye devam edecek müthiş bir sol ayağı olan ve çok iyi bir profesyonel. Genç bir oyuncu hala. Ee, o rakamların az olduğunu düşünüyorum artık Marcao'ya. Her geçen gün üstüne koyarak devam edecek. Birçok isteyeni olmuştu ama yani anlaşılmıyor. Her şey kolay değil öyle. Ee, ayrıca da Marcao da burada mutlu ama dediğim gibi olursa da gitmeler gelmeler bu kadar çok da ses getirmemeli. Bunlar artık çok doğal.
Kaptırırsa neler olur var ya. Bir sağ kroşeyle yatırmayı başardı.
Watch out, watch out, watch out, watch out! K O! Here's the cover, hook of the leg, and the legend.
Bu nasıl bir direkt yumruk? Rakım gardını açmak için her yolu deniyor. Mükemmel bir sol direk ve yatırıyor Rus boksörü. Sol kroşe. Mükemmel bir sol kroşe ve yatıp kalıyor. Bitti bu iş.